Selamünaleyküm arkadaşlar. yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günü fabrikanın bahçesinden size sesleniyorum. Şimdi geçen seneden Mart ayında gönderdiğimiz fidanları, Şubat Mart gibi fidanların geri dönüşünü, sonra onları dikmiştik. İşte buradaki gelişimleri anlatacağım biraz. Bu fidanları bu sene diktik, iki yaşına uyandı. iki yaşını yaşadı bu sene. Bakın gelişimlerine bakın, yaprak gelişimleri. Şimdi bir ay önce aşağı yukarı bir video çektik. Bir ay sonrasında bu fidanların büyüme şeklini görün. Bakın bu fidan kırılmıştı, bakın buradan. Kırıldığı halde bakın nasıl büyüdü. Bak bu kendini açtı zaten. Biz bu sene bunlara sadece kükürt attık. Suladık. Bakımlarını yaptık. Hiç budama yapmadık. Yaprağı çoktu. Fotosentez daha iyi alsın, daha güzel büyüsün diye. Budama yapmadık. Gelindiğimiz durum bu şekilde. Bizim fabrikanın bekçisi de bağlamış yukarıya doğru. Bakın geç uyananlar, geç uyananlar öldü diye sökmedik biz bunları. Şimdi burada bunları paylaşırken ee, kargo ile gönderdiğimiz fidanların kuruyup kurumadığını, işte diksek büyür mü ya da uyanmadığı zaman ne yapacağız? Bakın şu uyanmamış bir fidandı, görüyorsunuz. Dibinden çıktı ve büyüme şeklini görün. Bunlar aşağı yukarı yirmi gün kargoda bekledi. Açık kök olarak göndermiştik. Sonra müşteriden geri dönünce ben de bunları bahçeye diktim. Fabrikanın bahçesinde hem görelim deneme amaçlı ne olacak, ne reaksiyon verecek, hem de burada elimizin altında olsun dedik. Sonbahar geldiği için artık yapraklar sararmaya başlıyor. Burası da geceleri soğuk olan bir iklim. Şu da çok güzel büyüdü. İnanılmaz bir hikayesi var. Bu Temmuz'un yirmisi gibi uyandı bu ağaç. Bakın gelişimler bu şekilde. Bunları Mart ayında budayacağım. Mart ayında budadığım zaman da anlatacağız, paylaşacağız. Şu anda yapacağınız işlem sadece sulamayı kesin, sertleşsin, kışa rahat girer. Ee, karasal iklimlerde uygun olur. Karadeniz tarafında erkenci çeşitler daha çok oluyor ama Ege, Akdeniz bölgesi, işte Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde, İç Anadolu bölgelerinde bu fidanların hepsi oluyor. Elimde on altı çeşit fidanım var. Kasım ayının sonunda sökeceğim. altı bin civarında çıkar tahminim. Bu altı binden iki bin kadarını ön kayıt yaptırdı arkadaşlar, sağ olsunlar. Onları ayırt edeceğiz. Eğer kayıtlar devam ediyor. Eğer siz de kayıt ederseniz size de göndeririz. Şöyle de çek. Erciyes'in eteğinde. Geceleri soğuk, gündüzleri de sıcak bir iklim. İnşallah meyveler oldukça da sizle paylaşacağız. Herkese hayırlı günler.